Şimdi şöyle.
Ee, Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle podcast'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, Kutay ne haber, nasılsın?
İyi gibiyim kanka. Hastayım biraz biliyorsun. Grip oldum.
Geçmiş olsun. Salgın var herhalde.
Vallahi İzmir'de de geldik bile hasta olmaya gelmişiz ya. Geldik kaptık geçtik. Sen ne yapıyorsun?
Geçmiş olsun.
Nasılsın?
Dileklerimizi sunuyoruz sana o zaman.
İyi dileklerimiz, dualarımız seninle.
Ben ne yapıyorum? İşte ben aynı. Okul başladı.
Ha, dersler nasıl birader?
Ya dersler tam alışamadık. Yani üniversite biraz daha farklı ya.
Ha, doğrudur doğrudur. E Arda o zaman biz niye podcast atmıyoruz?
Neyse sen onu bunu bırak da. Nerede bu podcast? <laughs>
<laughs> Birader ben kendi açımdan mazeretimle başlayayım o zaman. Benim mazeretim Benim bir mazeretim yok işte onu onu sunmak istedim ben ortaya.
Ne mazeretin var?
Hani kanka as- aslında şey var hani mazeret olarak sayılabilecek konu yok.
Ha, yani pod-
Yani konuyu düşünüyoruz kaçırıyoruz. Ya da düşünüyoruz unutuyoruz. Ya da düşünüyoruz bugün çok mantıklı geliyor. Akşamında çok saçma geliyor. Öyle çekmiyoruz.
ya da gözümüzde büyütüyoruz böyle podcast çekmeyi bence.
Evet ya ne konuşacağız hoşumuza gidecek mi gitmeyecek mi kafasıyla düşündüğümüz için de büyüyor gözümüzde dediğin gibi. Bir de son bölümleri de paylaşmadık.
Evet.
O da bir tık hevesimizi kaçırdı bence.
Yani evet paylaşmıyoruz. Hiç podcast'imizi duyurmaya çalışmıyoruz.
Evet kendi kendimize bir on beş kişiye yirmi kişiye podcast yapıyoruz burada.
O zaman bu pod, e, bu bölüm devrim niteliğinde. Ne oldu? Biz podcast çekmediğimiz sırada e, Squid Game oldu.
Squid Game adlı bir devrimi yaşandı.
Ya ben genel olarak şunu hiç anlamıyorum. Mesela popüler olan bir şey, atıyorum e, bir dizi olsun, bir şarkı olsun. Yani bunun bunu ne bununla alakalı ne kadar fazla içerik çıkartabilirsek çıkartalım kafası.
Evet, boku çıkmadan durmuyor insanlar.
Aynen boku çıkması. Yani bunu anlamıyorum insanlarda. Ya tamam bir dizi var.
Ya evet.
Bir diziyle alakalı mizah yaptın. Hani bir kere yaptın, iki kere yaptın, üç kere yaptın. Artık dördüncüyü niye yapıyorsun?
Ya hadi mizaha geçtim. Ya ne kadar prim kasılabilir? Yani kanka ak- aklım almıyor ya.
Aynen prim.
A- Karşıma reklamlar ve Squid Game reklamı çekmişler ya fotoğrafımı. Pazarda bile böyle Squid Game'in eşofmanı satılıyor falan. Biz de bu arada şey düşünüyorduk. İlk ilk çıktığı hafta izleseydi Arda şey yapmayı düşünüyorduk.
<laughs> Yine bana atıldı.
Bir in <laughs> inceleme çekmeyi düşünüyorduk ama sonrasında iyi ki çekmemişiz diyorum şu anda. Hani boku çıktığı için. Ya
Ya bence bu da bir tık şey hani ilk bölümlerde konuştuğumuz şey vardı ya. Kolaya çıkmak, kolay kaçmak. Hani bir tam bir içerik üreteceğiz.
yok be oğlum ya.
Hani atıyorum sen bir e, sosyal medya sayfan var veya e, şeysin, influencer'sın.
Influencer. Aynen.
Ha, Kendim uğraşıp bir şey, yeniden bir şey yaratmak yerine ne popüler Squid Game. Hadi onunla alakalı saçma sapan bir video çekeyim.
Evet. Nasıl izlenir ki izleniyor da gerçekten.
Nasıl izlenir ki izleniyor aynı.
Evet, üzücü. Ya ben artık bu popüler olan şeylerin bokunun çıkacağını bildiğim için açıkçası ilk başta ya tüketebilirsem tüketiyorum, tüketemezsem izleyemiyorum. Hep kalıyor öyle. Mesela ne vardı yakın zamanda bundan önce? Çok popüler olan.
Squid Game'den önce ne vardı?
Evet, çok güzel soru. Ne böyle herkesin?
Hiçbir şey <laughs> hatırlamıyorum artık.
Elit vardı bir ara. Elit'i izlemedim mesela. Böyle çok popüler.
Elit, Elit ne zaman vardı?
Bir, bir ara popüler olmuştu.
Elit bayağı önce.
O Game of Thrones vardı ilk başlarda. Sonra Game of Thrones bittiği sezon izledim ben. Hani bilmiyorum. Yani çok başında böyle antipati oluşturuyor bana. Böyle bu kadar abartılması ya da bu kadar çok abartılması demeyeyim de şey yapılması. Her yerde böyle reklamın reklamın değil de herkesin böyle buna dair bir içerik yapıyor olması. Herkesin bilmesi beni bilmemeye itiyor. Sebebini bilmiyorum.
Ya o herkeste var. Ee, şey bir de. Yani aslında bu filmler, diziler işte ne popüler oluyorsa özünde aslında başarılı işler. Yani çünkü izlediğimiz zaman keyif aldığımız şeyler.
Evet.
Ee, zamanında işte e, şey vardı, Squid Game'e benzer. The Platform vardı.
Evet, film o da güzeldi.
O da aynı işte P R çalışması mı diyeyim. Aynı şeyle iler- Squid Game gibiydi yani. Onun da yayılması.
Ben P R çalışması yapıldığını düşünmüyorum.
Espriler, şakalar falan.
Yani Squid Game'in tüm dünya üzerinde güzel bir P R çalışması yaptığını düşünmüyorum. Filmin yani dizinin farklı olmasından dolayı bu kadar başarılı olduğunu düşünüyorum. En çok izlenen dizi olmuş Netflix platformunda.
Ya aslında konu çok da farklı değil bence ya. Yani sonuç olarak bence bu e, tamamen aynısının değil de benzeri konseptler var bence.
<clears throat>
Yani sonuç olarak biz yani e, oturup da birbirlerini kesen, biçen <laughs> veya kaos işte o kaos ortamını birçok dizide filmde gördük bence ama tabii farklı bir şekilde işlendiği için e, o karakter gelişimlerin de biraz payı var.
Evet.
O yüzden güzel bir şey ortaya çıkmış yani.
Şeyler iyiydi ya. Hiç beklemediğin bu Ali muhabbeti vardı ya. Ali Pakistanlı bir herif var ya.
Hı.
Orada işte onun en son ihanete uğraması falan.
Spoiler, spoiler uyarısı verseydin keşke.
Yapma be oğlum, izlemeyen bir, bir biz kaldık zaten.
Ee, Neyse Squid Game'i kapatalım artık.
Bir şeylerin popüler olup bokunu çıkarmayın lütfen artık. Yani popülerse tamam eyvallah popüler ama üç beş içerik yeterli. Tüm Instagram ana sayfamı ya da herhangi bir sosyal mecrada böyle her saniye aynı şeyleri görmek istemiyorum. Aynı şeyleri değil de aynı konu üzerinde. Yok Squid Game'le bir şeyin mizahı, Squid Game'le bir şeyin birleştirilmesi falan filan. Yeterli bence. Arkadaşlar yapmayın. Evet, kamu spotunu da verdik.
Tamamdır. Devam, devam ediyoruz.
Teşekkürler. Şimdi ikinci konumuz şu.
Ee,
Hazır Squid Game'e girmişken gel Dune'u da konuşalım. Dune'a gittik bildiğiniz üzere.
<laughs> bildiğiniz üzere sosyal medya hesaplarımızı takip ediyorsanız.
Evet, biz çok aktifiz çünkü. Aşırı aktif insanlar olduğumuz için.
Evet. Dune'a giriyoruz. Paylaşım. Çıkıyoruz paylaşım.
Evet.
İnanılmaz gerçekten.
Harikayız sosyal medya işinde. Dune'a gittik.
Na- Nasıl buldun Dune'u?
Arda şimdi ben Dune'u nasıl buldum? Dune aslında güzeldi ama yani gerçekten bir başlangıç hikayesi. Ya evreni sana evet evet.
Çok başlangıç ama başlayamadık bence bir de.
Ya gerçekten hani film boyu adam akıllı iki üç olay oldu, tamam mı? Yani spoiler vermeden şey yapalım. Sonuç olarak bu daha yeni çıktı. İlla gidecek vardır. Hani iki üç olay vardı sadece. Olay niteliği taşıyan, aa bu önemli bir gelişim diyebileceğin. Fakat onun dışında gerçekten sadece evreni tanıdık. Kim nedir, neycidir, bu baharat muhabbeti ne vesaire vesaire bunları tanıttı bize. Yani açıkçası olay bekliyorsanız filmden beklentiniz kırılabilir. Ama olay beklemiyorsanız gayet güzel.
Yani genel olarak şöyle bir yorum
Gidip o evreni tanımaya gidecekseniz hoş yani. Buyur.
şöyle bir yorum yapılıyor genel olarak işte. E, sanki bir, bir dizinin ilk sezonunun ilk bölümünün yarısı o da yani. <laughs> Yarısı gibi bir şey izledik aslında.
Evet.
Yani o kadar başlangıçtı.
Ama iki buçuk saat.
Efendim?
Ama iki buçuk saat.
Evet, bir de o var. Ama prodüksiyon, çekim hani şey e, zaten e, Dune'un yönetmeni Arrival'ın yönetmeniyle aynı.
Kesinlikle. Şey bu galiba Blade Runner mıydı? iki bin kırk dokuz. Onu da çeken herif.
Evet ya, zaten Arrival'ı da izlediysen oradaki evreni yansıtması e, çok iyi yani.
Hı hı. Ya yönetmenden dolayı herhangi bir sıkıntım yok.
Prodüksiyon olsun.
Ya da hani ben bu adamı bu filmde bunu yapmak istediğinde eminim. Yani evreni şöyle çok güzel bir tanıtayım kafasıyla girdiğine eminim. Çünkü kafasında kurduğu evren ne kadar söylediklerim gerçeğe yansıtır ya da düşünceleriyle örtüşür bilmiyorum ama ya bence kafasında böyle Star Wars gibi bir evren kuruyor. Hani böyle uzun vadeler gidebilecek. İlk başlangıç origin filminde böyle sağlam atmak istemiş.
Hı hı.
Hani sağlam bir şekilde evreni tanıtmak istemiş ki insanlar ilerleyen filmlerde mal olmasın. Ah bu neydi, şu neydi vesaire kafasına girmesin diye düşünüyorum.
Evet.
Ha, onun dışında yani görüntü olarak çok güzeldi. Yani kesinlikle bir evren, güzel bir evren ortaya konmuş. Fakat garip şeyler de vardı. İnsanların yani gerçi onlardan da bahsetsek spoiler olur.
Dini göndermeler.
Evet, çok fazla e, samimiyete bir gönderme var gibi geldi bize.
Değil mi? Ya İslamiyet'e değil de yani üç- direkt bütün sema- semavi dinlere bir gönderme vardı bence.
Yani
Arabistan ç- çölde geçtiği için biraz daha İslami gibi duruyor aslında ama
bilemiyorum, ben daha çok İslami gördüm. Tabii bir tek Mesih dışında.
<laughs>
<laughs> Mesih dışında. Onun dışında neyse. E, bunu da o zaman böyle
ama şey şeyden eminiz yani aslında ikimiz de. Yani bu serinin tamam ilk bölümü pek beklentimizi karşılamadı çünkü çok giriş bölümüydü. Ama ikinci, üçüncü filmlerinde gerçekten hani güzel şeyler vaat eden bir evren.
kıyamet kopacak gibi geliyor. Evet, ikinci, üçüncü filmi güzel yaparlarsa, gerçekten olay olursa güzel bir seri bekliyor aslında bizde. İkinci film ne zaman gelecek? Adını unutacağız ikinci film gelene kadar. Hadi bakalım. O zaman
İkinci film gelene kadar o zaman Dune'un kitaplarını okuyalım.
olabilir, okunabilir. Güzel bir evrene benziyor.
Baya, bayağı bir kitabı var.
Okunabilir. Hı hı.
Senin böyle e, kafanda kurduğun Dune evreni benzeri veya Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter olur. Bu tür evrenlere benzer bir şeyler var mı hayalinde?
Ya tabii var ama benimkisi genel olarak böyle mekan tasarımından daha çok şeye bakıyor. Zaman belirliyor biraz mekanı benim için. Nasıl açıklayayım ben bunu? Şöyle açıklayayım. Şimdi mesela ben hayal kuracağım zaman mesela belli durumlardaki yani kendim bir evren atmak istediğimde belli durumlardaki insanların yerine atıyorum ya da merakım o, o yönde oluyor. Mesela şey gibi düşün. Mesela bin dört yüz elli üçte Bizans'ta yaşayan bir Rum olsam diye düşünüyorum. <laughs> Böyle saçma salak.
Ya da işte diyorum kavimler göçünde göç eden kavimlerden biri olsam, birinde yaşayan bir insan olsam vesaire gibisinden böyle şey üzerine gidiyorum daha çok. Zamanda yaşanmış, a bu nasıl olmuştur mesela kafasıyla gördüğüm olayları
Kend- Kendini o insanların yerine mi koyuyorsun?
yani bir de merak ediyorum hani ne durumda kaldılar vesaire. Hayal gücümü o yönde çalıştırmaya çalışıyorum açıkçası.
Peki o zaman merak ettiğin net bir tarih, işte önemli bir olay geçmişten.
He.
Direkt oradaki bir insan olmak isterdim diyeceğim bir var mı geçmişte?
Abi şey ya, bu Kur'an-ı Kerim'de geçen tüm mucizelerin yaşandığı herhangi bir savaşta olmak isterdim ya. İnanmak isterdim yani.
Ha, şüphesiz inanmak mı isterdin?
Yani abi öyle bir şey görsem şüphesiz inanırım.
Yani abi ben <laughs> ben de inanırım. Herkes inanır.
<laughs> Yani kanka yok gözümde daha kaybolacak bir şeyler olacak. üç bin insan üç yüz görünecek falan. Oo derim oha.
E, peki şey olmuyor mu aslında baktığın zaman? Yani biz e, oradaki insanlar da sonuçta Müslüman veya işte Müslüman olmayan insanlar bu mucizeleri görüyorlar.
Aha,
E, bu mucizeleri gördükleri zaman e, otomatik Müslüman oluyorlar zaten eğer böyle bir şey varsa. İşte şey konuşuyorum, farazi konuşuyorum. Yani e, biz abi bu, bu tür mucizeler görmüyoruz. İşte bize de bizim başımızda da işte baldızıyla <laughs> nikah düşer diyen Diyanet İşleri Bakanlığı var diyelim ki.
evet.
E, yani bu aslında biraz haksızlık olmuyor mu?
Kanka tabii de bunun adaletini ben mi sağlayayım şimdi? Ne istiyorsun benden anlamadım. <laughs> Ya da neyi tartışayım burada? Evet hayır mı diyeyim sana?
Yok yani benim böyle <laughs> Müslüman olduğum zamanlar böyle düşündüğüm bir şeydi bu.
<laughs> Allah dine de girdik. Allah sonumuzu hayretsin.
Neyse çıkalım hemen. Hemen çıkalım buradan. Hemen çıktık. Ee, evet sen diyorsun ki o, o zamanlarda olmak isterdim.
Çıktık şey diyorduk ya işte evren. Ya mesela aynen hadi onu geçtim başka bir şey bulalım. Mesela kanki şey atmosferinde de bulunmak isterdim bu. Yani bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nda hani rivayetler orada da böyle çok rivayet var. Anzak askerlerinin yüze yakın Anzak askerlerinin bir tepede böyle bulutların arasına girip kaybolduğu falan söyleniyor. Bazı kitaplarda geçiyor.
He, anladım.
Ya böyle rivayetler ben genelde rivayet temalı bunların gerçekten yaşına bir yaşandığını, yaşanıp yaşanmadığını merak ettiğim için bakardım ama evet şey.
Evet, aslında senin seçimlerin ilginçmiş bak, güzelmiş. O zaman ben de şeyde olmak isterdim. Ee, bin dokuz yüz elli, elli, altmış, yetmişler gibi Amerika'da hani bu U F O olaylarının çok fazla yoğun olduğu bazı şeyler var ya, işte Roswell olayı var bilmem işte bu çok genel olarak U F O'ların görüldüğü söyleniyor Amerika'da o yıllar arasında.
Ha, Roswell falan aynen.
Ben de o yıllar arasında o şeylerde olmak isterdim.
Kanka ama bak mesela bu daha bariz bir şey anladın mı?
Yaşamak isterdim.
Sen orada olmasan da uzaylıların var olduğunu biliyorsun.
Ben uzaylıların var olduğunu nasıl bileyim ya? Bilmiyorum.
Sen inanmıyor musun uzaylıların var olduğuna?
Hayır, inanıyorum ama görmek ayrı. Yani şu an atıyorum, sonuçta gerçek olduğuna emin olamıyorsun.
Kanka yok ya bu arada.
Şimdi ne kadar araştırırsan araştır.
Bence daha fazla eminsindir. Dine dayalı durumdansa uzaylıların varlığına.
Abi nasıl emin olabilirsin ki, sen uzaylı mı gördün?
Ay ben görmedim de kanka, sonuç olarak çok saklanmaya, çok bastırılmaya çalışan bir şey ya aşikar. Ki galiba geçen sene bir de şey e, Amerika bu deniz ordusuyla alakalı bir şey bir paylaşımda bulunmuştu.
Ha.
Dünya dışı yaşam kabulü gibi bir şey.
Aha, evet evet. Kabulü değil de tespit edilemeyen inanılmaz hızlı bir şey olduğunu şey yaptılar.
UFO kabul. Aynen. Kabul ettiler. iki bin on dokuzda mıydı o? iki bin yirmide miydi neydi? Yani böyle çok bastırılmaya bir şey çalışı, çalışıldığı için insan ister istemez aa burada bir bit yeniği var deniyor, anladın mı?
Evet, işte ben de o o zamanları görmek isterim. Biraz da Soğuk Savaş zamanı ya.
Hmm, orada
Sürekli böyle her gün yeni teknolojiler, uzaya gidiliyor.
her aynen aynen herkes şey deniyor.
İşte bir yandan aynen bir yandan U F O mevzuları, kaçırılan insanlar falan filan.
Abi kimden ne koparırsam.
Yani o ortamı gö- görmek, tatmak isterdim. Biraz garip olur.
Şeylerin ne, şeylerin ne diyorsun? Aa beni uzaylılar kaçırdı diyen insanlara inanıyor musun?
Yani ş- e, güncel olarak bilmiyorum da mesela geçen şey izlemiştim, Netflix'te bir belgesel var. E, çok gizli yok. E, Unsolved Mysteries diye.
Hı hı.
E, orada bir bölümde e, uzaylılar tarafından kaçırılan bir insanı anlatıyor. Birkaç insanı anlatıyor bir belirli bir kasabada. Hani o insanların ifadeleri, yani verdikleri ifadeler birbirleriyle gerçekten inanılmaz uyumlu. Ve hani bir kasaba, yani koca bir kasaba şahit oluyor o işte uçan dairelere falan. Hani güncel olarak bilmiyorum ama mesela oradaki insanların söylediklerine inandım ben biraz.
Hmm.
Çünkü ya, hani yalan makinesine de sokulmuş insanlar. Hani orada öyle bir şey olabileceğini düşünüyorum o zamanlarda. Ama şu an hani e, biraz da şey oldu. Uzaylılar geldi işte, e, uzaylıyla cinsel ilişkiye girdim. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Olduğu için şu güncel olaylara inanmıyorum yani.
Hmm. Açıkçası ben bir geneline inanmıyorum ya. Yani arada çok tek tük böyle hatırlayıp da aa dediğim olaylar var ama yani genele bakınca açıkçası bir sallamasyon ya da bir ilgi çekme merakı olduğunu düşünüyorum. Yani bu dediğin köy muhabbetinde köyü bilmiyorum. Belgeseli de izlemedim. Belki gerçekten doğrudur, yalandır bilmiyorum ama genel olarak böyle tanınmayan, kenar, kenarda köşede kalmış köylerin bir şekilde ilgi çekmek ya da turizmini arttırmak, hani ekonomik sebeplerden dolayı böyle şeylere kalkıştığını düşünüyorum. Türkiye'de de bir ara vardı bu.
Tabii tabii canım, olabilir yani, hepsi olabilir.
Ya bir de
Şey hiç böyle U F O gördüğünü düşündüğün oldu mu? Ya da U F O gördüğünden emin olduğun bir zaman var mı?
yok, hayır, hiç.
Ben de bir kere olmuştu.
<laughs> Yani şey oluyor, ben bakıyorum, e, ilk başta açıklayamadığım bir şey oluyor gerçekten ama sonra aç- yani bir şey olduğunu anlıyorum.
Aa, uyduymuş. Ben çocukken bile beş altı yaşında falanım. O zaman da şey bir yere Uşak'a gidiyoruz galiba. Ee, İzmir Uşak arası gidiyoruz. Orada babam yorgun muydu? Neydi işte kenara çekti işte petrol ofisinde uyuyor. Yani iki üç kişiyiz o günde hani şey değiliz.
Hı hı.
Böyle ailece falan gitmiyoruz. Ondan sonrasında ben arabadan inmiştim böyle dışarı bakayım hani hava alayım vesaire gibisinden. Böyle çıkınca kanka böyle gece hani böyle çok parlak bir şey havada döndü böyle biraz. Gitti ama çocukluk haklı.
Peki uzakta mıydı çok yakın mıydı?
Ya uzaktaydı kanka, çok yakın değildi yani. Uzaktaydı ama görebiliyordum yani böyle bir şey parıldıyordu böyle. Ondan sonrasında çocuk da haklı. Şu an hani uydu mu değil mi emin olamıyorum ama o, o ara mesela çok emindim yani. Aa işte demiştim ben böyle U F O gördüm vesaire. Ha, unutabileceğim bir görsel değil ama böyle yani tam olarak U F O U F O U F O'nun da cisminin şeklini bilmediğim için. Hani yuvarlak bir daire vesaire kafasını yorumlayamıyorum. Böyle bembeyaz böyle dönen bir şeydi. Gecenin köründe de o kadar olunca yani döndüğünde kendim nasıl çıkardım? Böyle çizgili bir kısmı vardı. Böyle çizgisi böyle dönüyordu. Oradan çıkarmıştım hani. Hani ilk gece gördüğüm bir şeydi. O zamanlar böyle inanmaya, aa dedim ben inanıyorum kesinlikle uzaylılar var kafasıyla falan başlamıştım çocukluğumda.
Ha, anladım. Peki böyle çocukluğunda inandığın uzaylılar olsun, böyle değişik komplo teorileri var mı? Mesela ben <laughs> şey hatırlıyorum, bir ara bir tane haberlere bir video çıkmıştı. Michael Jackson öldüğü zamanlar Michael Jackson'ın evinde bir tane hayalet var.
Uzaylılar.
İşte ha- Michael Jackson'ın hayaleti evinde dolaşıyor diye bir video vardı. Ben de gerçekten sonra bu durumu araştırmıştım.
Aha evet evet biliyorum.
İşte Michael Jackson'ı Illuminati öldürmüş. İşte aslında ölmedi de şöyle de böyle de. Hani Michael Jackson ölmediğine inandığım bir çocukluk dönemim olmuştu.
Ben ya komplo teorisi galiba bilmiyorum ama yani kanıtlanabilmiş bir şey bilmiyorum. Reptilyan muhabbeti, reptilyan ırkı muhabbeti vardı. Hani günümüzde de hala devam ediyor.
Ha.
Yok Miley Cyrus, Barack Obama falan. Ee, Bunlar hep reptilyan ırkına dahil olduklarını düşünen insan. Hatta bir tane Miley Cyrus'ın şeyi var. Göz kırpışı var. İşte Miley Cyrus Reptilian Eyes falan yazın.
Hı hı.
YouTube'a çıkar zaten de. Kanka göz siyah kısmı böyle timsah gibi sağ sol kapanıyor. Hani video editli mi editsiz mi onu bilmiyorum ama. Mesela Obama'nın Obama'nın mıydı? Bush'un muydu ne? Sol bu gıdığının sol yanında da böyle şey gibi solungaç gibi böyle bir şeyler var. Şey YouTube evet evet reptilyan ırkı muhabbeti bayağı uzun süredir var aslında.
Allah Allah.
Hani ben reptilyanları şeyden öğrenmiştim. Çocukluğumda kanka böyle şeylere neden bilmiyorum merak sarmıştım. Hani reptilyanları İlhan Yılmam gerçekten elli dört dakikalık videosu var. Hani ço-
Reptilyan ırkını ifşa mı ediyor?
Ha aynen aynen. Bitçileri de şikayeti.
<laughs> Ben şeyi hatırlıyorum.
Neyse.
Be- Beyoncé'un bir tane videosu vardı. Böyle ağzı garip, böyle korkunç bir şekilde açılıyordu bir konserde.
Hmm.
Onu hatırlıyorum. Ona da öyle bir şeyler diyorlardı.
Ya o- onu görmemiştim ama bu İlhan Yılmam'a sarmıştım şu aralar. Yani şu aralar dediğim o yıllar. altı yıl önce atmış zaten videoyu. Yani dört beş sene önce ben sarmıştım.
Öyle bir şeye inanıyor muydun yani eskiden?
Kanka hala inanıyorum bu arada. Ya e, reptilyan ırkı ya şakası mantıklı geliyor yani bazı şeyler.
<laughs>
Hani insan hani ayrıntılı dinlesen aslında konuşsan ama ayrıntılı dinlesen izlesen aslında bir bölümde konuşulabilir bunun hakkında. Ha çok mantıklı komplo teorileri var.
Allah Allah.
Hani dünyayı nasıl yönettiklerine, neyden beslendiklerine dair. Ne beslendikleri şey özelinde de böyle harekatlar vesaire, Amerika'nın izlediği harekat politikaları vesaire bir nevi reptilyanlar tarafından yönetildiğini ibare gibi böyle bir komplo teorisi vardı. Ya şu, şu an kesinlikle inanıyorum diyemem ama o zamanlar çok böyle sarmıştım bu reptilyanlara. Ya da işte şey bu e, Atlantisler vesaire. İşte İlhan Yılmaz'ın harika videoları var.
Kayıp kıta Mo falan.
Evet evet evet. O tarz böyle İlhan Yılmaz'ın haya harika videoları var. Onları izliyordum. Hani harbiden ben çok inanıyordum öyle şeylere. Hani böyle dediğim gibi yedi kuşak mesela bir videosunda şey yedi kuşaktan oluştuğunu söylüyor dünyanın. İşte kuşakları teker teker anlatıyor işte altıncı kuşak Atlantis. Atlantisler yıkılıyor işte. Ondan sonra bir savaş sırasında karşıdaki ırkla birlikte yıkılıyorlar. Sonrasında biz, son kuşakta biziz. Bizden sonra dünya yok olacak gibi bir şey vardı. Ee, videosunda böyle bir şey. Hani bunların dayanakları ne? Nereden dayanak alıyor bilmiyorum ama beni çok sarmış, çok da inanıyordum yani. Ses tonundan vesaire bir de güveniyordum, sebebini bilmiyorum. Öyle tatlı bir olaydı yani.
<laughs>
Ya reptilyanlar var yani komplo teorisi olarak inandığım. Bir de Paul Walker ilk öldüğünde inanmak istememiştim.
Anladım.
Aa, sanki ailemizin çocuğu sanki de.
<laughs> Paul Walker aynen ya onda.
Yani ne bileyim nedense çok içerlemiştim, çok üzülmüştüm.
Şey vardı. Herkes e, Facebook profil fotoğrafını Paul Walker yapıyordu.
Evet.
Garip bir dönem de vardı.
Evet. O adam bizim ülkede çok sevilen nadir insanlardandı.
Ya aslında Hızlı ve Öfkeli serisi seviliyor.
Tabii de ben sanmıyorum Vin Diesel ölse bu kadar sükse yapardı.
Yani bence o da biraz garip.
Yapmaz. Şahsen ben Vin Diesel'a karşı bu kadar içten bir sevgi beslemiyorum.
Ya bilmiyorum valla.
Ne, neyi tartışıyoruz Allah aşkına? Arda kanka senin var mı böyle şey fantezi evreni falan? Ben çok konuştum oradan komploları falan atladık ama senin fantezi evrenini de sorayım bir.
Ya aslında benim fantezi evrenim, fantezi evreni oluşturabileceğim bir evren. Yani
Minecraft Creative World gibi bir şey mi?
Ha, ama onun daha gelişmişi bu tür evrenler oluşturup içinde zaman geçirmeyi isterdim. Hani o tarz bir teknoloji olsun.
Loki izlemiş miydin?
Biraz Rick and, Mo- Rick and Morty gibi aslında.
Şarap eskitmek için bir evren kuruyor ya.
Ha gibi.
Tamam. <laughs> Fanteziye bak.
Tamam.
Bayağı Allah olmak istiyor yani sen.
Ya hayır hayır. Allah olmak değil de yani kendi evrenlerimi oluşturup onun içine girmek isterdim.
Allah olmak.
Ya bu atıyorum Allah olacak kadar sınırlı bir güç verilmesin bana da.
Allah olacak kadar sınırlı bir güç.
Ya pardon, sınırsız bir güç ha.
Ha, anladım.
Sınırlı demeyecektim.
Tövbe tövbe.
<laughs> İşte bu tarz bir şey olmasını isterdim.
Şaka bir yana, neyse kanka. Ama böyle en çok vakit geçirmek isteyeceğin o zaman evren tip böyle karanlık, orta çağ misali mi?
Evet, karanlık. Abi sen beni biliyorsun zaten, ben karanlık evrenleri seviyorum.
Gotham.
D C evrenlerini özellikle.
Gotham City halkından biri Arda şu anda.
Aynen. Mesela şey Gotham City.
Mesela orta çağda böyle çok adam akıllı yerleşke olmayan, atıyorum dünyada beş altı farklı yerleşke olan bir yer olduğunu düşün.
On numara yer.
Mesela şimdi şey gibi düşün. Türkiye gibi bir yerdesin, sadece altı tane şehir var. altı tane yerleşke var. Atıyorum bir İzmir'de işte. Ondan sonrasında biri Ankara'da, biri işte Trabzon'da.
Evet.
Hani böyle merkezi yerlerde altı yedi yerleşme olan şekliyle Türkiye'de yaşamak ister miydin mesela? Orta çağda hani böyle bir altı yüzlere yakın gibi düşün. sıfır altı yüz yani.
Ee, isterdim aslında. Ama e, şey o zaman da işte şey isterdim.
Hoşuna gitmez miydi?
Seyahat hakkım olsun. Hani bir şekilde teleportation'ım olsun.
Teleportation.
Oradan oraya gideyim. O, o zamanların Türkiye'si çok güzeldir ya
He, tüp kuyruğu falan yok.
tahminen. <laughs> Tüp kuyruğu var bu arada.
Abi tabii o her dönem var.
iki bin ikiden önce her, her dönemde vardı.
Neyse. Ya benim de kafamda böyle bir eski çağ sevdası var ya. Hani m- antik çağ değil de eski hani ve orta çağa yakınları. Hani böyle bir dolaşayım atımla etrafta Witcher kafasına bir dolaşayım hani. Witcher gibi güçlü olmuyor ama hani yine de böyle zekamla ya da bir şeyle öne çıkmak isterdim yani. altı yüzlerde yedi yüzlerde.
Maceracı olmak isterdim diyorsun o zamanlar.
E biraz ya Witcher olmak isterdim galiba. Witcher'ı da okuyalım Arda bir ara.
<laughs> Tamam.
Düşününce işte gidiyorsun handan hana gidiyorsun, işte onun sorununu çözüyorsun. Kese dolu altın alıyorsun, takılıyorsun o altınla. Yapacağın şeyler de o kadar kısıtlı olduğu için para o kadar gitmiyor falan. Paraya o kadar ihtiyaç yok vesaire vesaire.
Ben bir de şey de isterdim ya, böyle antik Yunan'ın mimarisi var ya, böyle tapınak tarzı ama böyle havuz falan var içinde.
Hı hı.
Bembeyaz binalar, böyle uzun uzun kaleler. O tarz yerlerde yaşamak çok isterdim.
Antik Yunan Herkül misali. Herkül muhabbetini Herkül'ü hiç izledin mi ya da bir kitabını falan okudun mu?
Ee, filmini izlemiş olabilirim bir tanesi.
<clears throat> Şey işte ya hani bu hatırlıyor Zeus'un bir ölümlüyle oğlu.
Evet arkadaşlar, e, şimdi şöyle podcast'in altıncı bölümüne veda ediyoruz.
Burada veda ediyoruz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İnşallah daha sık bölüm atacağız. Beklemede kalın.
Hoşça kalın.
İyi günler.